Bir insanın bir başka insanı değiştirme gücü olması olsaydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcalarını değiştirirdi. Amcasını değiştirirdi. Nuh aleyhisselam oğluyla eşini değiştirirdi. Zeynep annemiz eşini değiştirirdi. Asiye annemiz eşini değiştirirdi. Değişime gücü yeten yalnızca Hazreti Allah. Ben yine ayetlerden yola çıkarak diyorum ki biz Allah'ın ipine sarılırsak, bununla ne demek istiyorum? Namazlarımızı bir defa vaktinde kılacağız. Başarabilenler teheccüde kalksın. Başarabilenler Ya Rabbi benimle ve eşimle aramız, arandaki engelleri kaldırma niyetine diye kurban kessin. Secdede bol bol yalvaralım Ya Rabbi. Kalpler senin elinde. Bana doğru davranmayı, eşimin de bunu anlamasını ve ikimizin de doğru davranmasını sen nasip eyle diyeceğiz. Doğru davranmayı terk etmediğimiz sürece kazanırız. Birilerinin devam edip etmediği bizim meselemiz olmamalı. Eğer can güvenliği yoksa, ahlak riski yoksa, din endişesi yoksa bırakın o öyle düşünsün. Fakat bir patolojik durum var, psikopatolojik durum var ve bunun terapisi gerekiyorsa buna böylece sabredin demek istemiyorum. Bunun mümkünse bir aile danışmanına birlikte giderek çözümünün bulunması gerekiyor. Bir şahıs sürekli karşısındakini suçluyorsa, ne yaparsa yapsın beğenmiyorsa, burada hanımefendinin şunu düşünmesini tavsiye ederim. Bazen beyefendilerin tahsili lise oluyor, hanımefendilerinki üniversite oluyor. Ya da ikisi de e, üniversite mezunu, beyefendinin kazandığından hanımefendinin belki bir, bir buçuk kat fazla çalışıyor. Bazen hanımefendiler ben senden daha iyiyim mesajı vermişse bu erkeği küt diye düşürür. O yüzden acaba eşimin bu duruma gelmesinde farkında olarak ya da olmayarak benim bir dahlim var mı diye kendisine şöyle bir masaya yatırıp gözden geçirmeli davranışlarını, sözlerini. Diyelim ki var. O zaman hanımefendi bir destek alıp ben bu dilimi nasıl düzeltebilirim? Eşinize diyebilirsiniz ki ben sana falanca zaman şunu söyledim, özür dilerim. Bunun seni bu kadar inciteceğini bilemedim. Ben sana falanca zaman şöyle yanlış davrandım, bunun için özür dilerim. Yaşımız kaç olursa olsun Allah'tan af dilemek aynı zamanda kuldan da özür dilemeyi gerektirir. Bu insanca bir harekettir ve e, bu bizim hayatımızda gereklidir. Diyelim ki bizim beyefendiye Onun kendisini daha düşük konumda, daha değersiz hissetmesine sebep olabilecek bir davranışımız yok. Baktık, bulamadık. O zaman eşinize şunu diyebilirsiniz. Hayatım, sana hiç onun davranışını, her şeyde ben haklıyım, sen haksızsın, sen şöylesin, sen böylesin demesinden bağımsız olarak gidip elinize kağıda kalem alın. Hayatım, sana nasıl daha iyi bir eş olabilirim? Benim seni inciten davranışlarım var mı? Benim seni rahatsız eden davranışlarım var mı deyin. Samimiyetle, gıkınızı bile çıkarmadan, itiraz etmeden listeye yazın. Mesela demiş olsun ki beyefendi, işte sofra vaktinde hazır olsun. Sen de hep vaktinde hazır yaptığım zamanları görmüyorsun da bir kere yapmadım onu görüyorsun da sen ne şükürsüzsün de. Böyle demeyelim. Tamam hayatım, elimden geleni yapacağım. Bir defa önce bir kendimize düşenleri bir ayıklayalım. Bundan sonra özür dileyelim Rabbimizden ve eşimizden. Ondan sonrasını Allah'a bırakalım. Doğru davranıp Allah'a bırakalım. Gerekirse bir aile danışmanından ya da bir psikoterapistten destek alalım. Eşler arası iletişimde özensizlik kırıcıdır. Beyefendinin önüne bir yemek getirirsiniz. Bir de yemek getirirsiniz. Birinde öyle bir koyarsınız ki sofraya beyefendinin yemeden kalkası gelir. Ama birinde de öyle bir yemek koyarsınız ki önüne, böyle tuzsuz bile, yağsız bile olsa bal gibi yer. Takdim tarzı çok önemli. Karşımızdakine değer vermek, özen göstermek çok önemli. Size tavsiye ediyorum. Davranışlarınız kalite olsun. Eşim bunu hak etmiyor. Nereden karar verdin? Sen kendine bu davranışı layık görüyor musun, görmüyor musun? Ona bak. Herkes kendisine yakıştığı gibi davranır. Ve karşımızdakine eşim bunu hak etmiyor dediğimizde suçlama var, aşağılama var, yargılama var, beğenmeme var. Bu sözlerimizde, hareketlerimizde de günlük hayatın içerisinde eşimize yansırsa e, insan hisseder bunu, anında hisseder. Siz iki arkadaş oturuyorsunuz, şöyle bakışından, duruşundan o arkadaşınızın sizi sevip sevmediği, değer verip vermediğini anında anlarsınız. Çünkü bu yansır. İnsanın içinde ne varsa dışarıya onu yansıtır. O yüzden size tavsiyem, bir, kendinizi manevi yönden derinleştirin. Bu hayat için olmazsa olmaz bir şey. İstediğiniz okulu okuyun. Okul okumak eğitim değildir. Bilgilenmek ve mesleki beceri, teknik beceri kazanmaktır. İlim başka bir şeydir. İlim insanı değiştirir, ilim insanı dönüştürür. Ölmeden önce, Azrail randevu almadan geliyor. Lütfen Kur'ani ilimlere, lütfen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ve lütfen Esmaül Hüsnalara vakıf olalım. Esmaül Hüsnaları bilmediğimiz için hanımefendi para kaybediyor, beyefendi kardeşim eşine kızıyor. Elden çıkacak varmış, senin elinde de olabilirdi. Bu şu demektir, sen kaybettiğin paradan daha değersizsin.
Tedbir alalım diyebilirsiniz. Olan da hayır vardır, nasip böyleymiş diyebilirsiniz. Başımızın gözümüzün sadakası olsun diyebilirsiniz. Ama hiçbir zaman para için, eşya için, şunun için, bunun için bir insanı kırmaya değmez. Ve biz bilgilendikçe insanın değerini anlarız. Bilgilendikçe benim ağzımdan çıkan sözlerin önce beni etkilediğini, önce beni iyileştirdiğini, önce beni yaraladığını ya da bana iyilik kazandırdığını, bana terak, benim terakki vesilem olduğunu anlarız. Karşılıksız iyilik yapın. Fakir komşunuzu mutlaka sık sık ziyaret edin. Yetimlerin çevrenizde varsa başını okşayın. Ona bir ayakkabı alıverin. Ona bir çorap alıverin. Evinize yemek veriverin. Yakınınızda işte yaşlıların bakım evleri varsa lütfen gidin saçlarını tarayın. Tokalar takın. Ona ufak tefek hediyeler alın. Karşılıksız iyilik insana bir duruş kazandırır. İçten insanı güçlendirir. Komşunuz size çocuktan dolayı bağırdı çağırdı mı? Hiç önemli değil. Bir kalıp kek yapın. Komşu eğer müsaitsen sana bir çay içmeye geliyorum, bir kek yaptım deyin. Atın gitsin arkaya. Gönlünüze yük etmeye değmez. Gerginmiştir onun için. Canı sıkkındır onun için. Eşiyle arası iyi olmamıştır onun için diye bir gerekçe üretin ve atın gitsin arkaya. Gönlünüzde ne kadar ağırlık varsa o kadar ağırlaşırsınız. Gönlünde ne kadar olumsuzluk varsa o kadar olumsuz düşünürsünüz. Gönlünüzde ne kadar affetmediğiniz ve mahkum ettiğiniz insan varsa o kadar adımlarınız yavaşlar, o kadar yükselme şansını kaybetmiş olursunuz. Niye ki? on yıl önce bana bir şey söylemiş, çok gücenmişim. At gitsin. Affettikçe, daha doğrusu hakkımızı helal ettikçe rahatlarız. Annenizle babanızla lütfen istirham ediyorum, aranızı iyi tutun. Anneler, babalar. Yok odanı toplamadıydın da dersine çalışmadıydın da bak gene L G S'den işte şundan şöyle puan aldıydın. Olanda hayır vardır. Sakin olun. Çocuğunuzun gönlü kazandığı okuldan daha önemli. Çocuklarınızla aranızı iyi tutmadığınız zaman çocuklarınızın sizinle arası açılır. Hiçbir şey buna değmez. Yabancı bir aile vardı. Havalanında bekliyorum. Bir baba, iki tane oğlu bir de eşi karşımda oturuyorlar. Çocuk babasının dizine yatmış. Babası sevgiyle çocuğun saçlarını böyle karıştırıyor, başını okşuyor. Çocuk böyle mest olmuş bir şekilde babasının dizinde yatıyor. Ondan sonra birazdan baktım.
Çocuk başını kaldırdı. Yanında da eşi muhtemelen yorgunlar, uykusuzlar. Başını arkaya koydu, elini böyle koymuş. Bu sefer de hanımının elini tuttu. Onun elini okşuyor, parmaklarını ovalıyor falan. Biraz sonra baba oğlunun dizine yattı. Oğlunun elini tuttu, dizine yattı. O kadar güzel bir tabloydu ki. Birbiriyle barışık. Hanımı orada yatıyor, o onun elini tutmuyor ama beyefendi tutmuş. Hanımının parmaklarını ovuyor, elini tutuyor, elini sıkıyor. Ben seni seviyorum, ben senin yanındayım diyor. Ne güzel bir şey. Bazı beyefendi kardeşlerim diyor ki ben seni seviyorum diyemem. İşte seni seviyorum demek. Bunun illa dille ağızdan çıkması gerekmiyor. Küçük bir hediye al. Canım bunu sana aldım de, bitti. Ellerine sağlık, ne güzel olmuş de, bitti. İyilik yapmak için fırsatlar seçeneksizdir. Yapmayan için de gerekçe seçeneksizdir. O yüzden de biz ne kadar olumluları görüp karşımızdakine bu olumluları söylersek, bu aynı zamanda bizi koruyan, aynı zamanda karşımızdakini koruyan bir tutum olur. Çünkü o kendisini iyi hissettiği için, o kendisinin dışarıdan nasıl göründüğünü fark ettiği için kendini iyi hisseder, Allah'a şükreder. Ben de zihnime hep olumlu kayıtlar yaptığım için zihnimdeki kayıtların ağırlıklı olarak iyilikten mi kötülükten mi olduğuna göre ben de öyle düşünmeye başlarım. Herkesin eksiğini görsem, şu niye öyle oturdu, şu niye şu başörtüyü giydi, şu ona hiç yakışmamış, şu niye burada? Ne yaptım? Zihnimi karaladım, zihnime dolu olumsuzluk yükledim. Zorum ne? Zorum ne? Bu benim yüzümü asacak, bakışlarımı değiştirecek, beden duruşumu değiştirecek. Zorum ne? Kendime niye bu kötülüğü yapayım? Ve karşımdaki insanların yığınla iyi yönleri var. O kadar güzel iyi yönleri var ki onları gör, marifet bu. Çocuk da eksiği görüyor. Benim çocuktan bir farkım olmalı. Ben karşımdaki mümin kardeşimin iyiliklerini görerek Ya Rabbi ne güzel kullar yaratmışsın, sana şükürler olsun demeliyim. O da kendisine Allah'ım ben bunların bende olduğunun farkında değildim, sana çok şükür demeli. Bu insanı onarır. Bu insana iyi gelir. Bu insanı mutlu eder ve güvenini artırır. O yüzden de insanın kendisini ve başkalarını koruması bu hayattaki en önemli görevlerimizin başındadır. Bunu da ancak Allah'la ilgili ilimde derinleşerek öğrenebiliriz. Bunun başka yolu yok. Allah'ın ipine sarılın diyor Hazreti Allah. Bir tek liman var, Allah'ın limanı. Ne yapacağız? Eğitim alacağız. Kendi hayatımıza uygulamak için. Ee, Eşimi Anlamak İstiyorum isimli bir kitabım var. Orada şöyle bir cümle var. Bilginin amacı doğrultmak değil, doğrulmaktır.
Sen kendini düzeltmek için oku. Kitabın ismi Eşimi Anlamak İstiyorum. Bazen fuarlara gidiyorum. Hanımefendi diyor ki bunu eşime alayım da eşim beni anlasın diyor. Ben de dedim ki bunu ben sizin için yazdım. Eğer bunu alan bir beyefendi kardeşim olsaydı, eşim beni anla, hanım beni anlasın deseydi bunu sizin için yazdım derdim. Herkes kendisinden başlamalı. İçinizde Allah'a yaklaştıkça oluşacak bir aydınlık var. Allah'a ne kadar yakın olursak Allah'ın esmaları bize o kadar tecelli eder. Bulunduğumuz yere o aydınlığı taşırız. Bunu sağlayalım. Yüzümüz, bakışlarımız, duruşumuz, sözlerimiz Allah'ı hatırlatacak derecede güzel olsun. Bu da ancak Allah'a yaklaşmakla olur. Bu da ancak güzel bir ahlakla olur. Size şimdi şunu tavsiye ediyorum. Buradan çıkmadan gönlünüzde kimi mahkum etmişseniz salıverin gitsin. Kaldırın şu yüreğinizdeki ağırlıkları. Ya Rabbi ben ona hakkımı helal ettim. Ona da iyilik ver, bana da iyilik ver deyin, atın arkaya. Annenizle babanızla telefon açın. Anneciğim ben seni çok seviyorum deyin. Babacığım ben seni çok seviyorum deyin. Size ne kadar eziyet ederse etsin gidip boynuna sarılın. Ufak bir hediye alıverin. Bir beyefendi kardeşim diyor ki, babanın bir kasaba dolu malı olsa evlattan gelecek bir çubuk onu sevindirir diyor. Mesele para değil, oğlum beni düşünüyor. Ben bunu bildiğim için Allah rahmet etsin kayınvalideme giderken eşime derdim ki anneme biraz harçlık verelim mi? Ya onun maaşı var, mesele para değil. Ben artık çoluğu çocuğu evlendirdim, herkes ev, bark, yuva, eş sahibi oldu. Artık benim bir kıymetim kalmadı, kimsenin bana ihtiyacı yok demesin. Oğlum beni düşünüyor desin. Zaten kime harcıyor? Torunlarına, gelinlerine harcıyor. Tamam derdi, Allah razı olsun verirdi. Kayınvalideme verirdim. O da derdi ki bu gene senin başının altından çıkmıştır, oğlumun aklına gelmez derdi.